Fatih Sultan Mehmed Han'ın askerlerine konuşması. Zaman bin beş yüz elliler. Fatih Sultan Mehmed Han askerlerinin önünde duruyor ve etkili, güçlü bir sesle konuşma yapıyor. Ey fedakar ihtiyarlar, ey kahraman delikanlılar! Bu büyük fetihlerin kolayca ve sadece sözle kazanılmadığını çok iyi bilirsiniz. Çalışmadan devlet olur mu? Atalarımız din uğruna ve İslam'ı yaymak için akıl almaz zorluklara göğüs gerdiler, katlandılar. Karşılarına çıkan zorba ve inatçı düşmanları yendiler, göğüslerine dayanan mızrakları kırdılar, kibirle övünen bayraklarını yere indirdiler. Korku ve ümitsizlik, ihmal ve tembellik nedir bilmediler. Talih yüzlerine gülmediği zamanlarda bile asla umutsuzluğa kapılmadılar. Düşmanlara karşı zafer kazanıncaya kadar başları dik durdular. Yolculuk zorluğu ve uzak mesafeler onları yıldırmadı. Cihat yolunda bütün güçlerini harcadılar, her türlü zorluğa sabrettiler. Felaket anında üzülmediler, başarıda da aşırı sevinmediler. Böylece şanlı bir devlet kurdular. Adaletin, çalışkanlığın ve yüce bir yönetimin nasıl olması gerektiğini tüm dünyaya gösterdiler. Bütün bunlardan sonra bize düşen nedir? Miras yedi gibi elimizdeki serveti tüketecek miyiz? Atalarımızın güzel eserlerini yok mu edeceğiz? Hayır. Asla. Onlara layık nesiller olduğumuzu göstereceğiz. Onların yolundan giderek ruhlarını şad edeceğiz. Allah'ın yardımı bizimle olduğu sürece savaş için asker, para, silah ne gerekiyorsa hiçbir şeyden kaçınmayacak ve başka hiçbir şeyi buna tercih etmeyeceğiz. Bu mücadelemizi, şehirdeki direnişi tamamen kırıp surlarını ve burçlarını yerle bir ederek kendi egemenliğimize alana kadar sürdüreceğiz. Ben bizzat gayret ve mücadelede sizlerle yarışacak ve büyük bir memnuniyet ve gururla çabanıza ortak olacağım. Ordumun başında en önde yerimi alacağım.